Evlatlarımıza şöyle dua edelim. Ey Rabbimiz, bizi birbirinden güzel evlatlarla sevindirdin, nimetlendirdin, şefkatin en tatlısı ile tanıştırdın. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Onları önce ve daima sana emanet ediyorum. Onları gizli açık her türlü belalardan muhafaza eyle. Onlara gözlerinin, gönüllerinin aydınlığı olacak, dinlerini takviye edecek, iki dünyada refakat edecek hayırlı eşler nasip et. Senin verdiğin yeteneklere uygun, insanlara faydalı olacakları, helal rızık kazanabilecekleri hayırlı meslekler ve o mesleklere götüren hayırlı okullar nasip et. Dünyayı çocuklarımız için nihai hedef yapma Allah'ım. Dünyalarını ahireti unutmadan yaşamayı nasip et. Yavrularımıza sahip çık Allah'ım. Amin.